Merhaba değerli Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek severler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni ve harika bir videoyla tekrar karşınızdayım. Oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten muhteşem görüntüler geldi. İkiliden gelen harika fotoğrafı, göz alıcı paylaşımı video şeklinde sizlere sunacağım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in oynadığı diziler sosyal medyada büyük beğeni ve başarı almıştı. Oyuncu Tuba Büyüküstün'ün Engin Akyürek'le harika ve muhteşem paylaşımlarını sizlere sunmaya devam edeceğiz. Buyurup izleyebilirsiniz. En son ve yepyeni paylaşımlar sizler için kanalımızda.